Arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyorum. Evet, o zaman hemen başlayalım. Görevlerime bir bakayım arkadaşlarım. Ona göre savaşçı seçimi yaparım. Tick'le zaten bir sürü görevim vardı hatırladığım kadarıyla. Da ben çoğunu yapmışım galiba. Leon'la var. Leon'la oynayalım. Leon'la uzun zamandır oynamıyorum. Bu arada arkadaşlar, ben Spike'ı maksimum seviye yaptım. Spike'a hiper şarj alacağım. Ve hatırlıyor musunuz bilmiyorum ama ben video çekmiştim. Dükkana hiper şarj, ücretsiz hiper şarj star hediyesi gelmişti. Onu ben açtım ve Rico'nun hiper şarjı çıktı. Rico nerede? Hem. Rico'nun hiper şarjı çıktı. O yüzden Spike'ı hiper şarj aldıktan sonra Rico'yu maksimum seviye yapacağım. Zaten hiper şarj var, almamıza gerek yok. Direkt yoksa Rico'yu mu yapsam? Neyse, daha sonra karar veririm ben. Poco'yla bayağı bir görevim var. Sonra Leon'la var. Byron'la var. Barley'le var. Ama bilemedim ki. Ben o zaman Tick'le kalayım. Tick'le var mı bayağı görevim bakayım. Tick'im nerede? Buradaymış arkadaşlar. Tick'le de bayağı görevim var. Ben Tick'le kalayım. Knockout 5'e 5 oynuyorum. Evet. Size bu sırada kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. 400 abone olalım arkadaşlar. Karşı takımda da Tick varmış. Aa, Tick gitti. Hemen ultimi şey yaptım. Allah, geliyor geliyor. Ne, bir tek bu kalmış. Bu karakter kalmış. Diyeceğim Barley ya. Barley midir nedir? Adını da unuttum şu karakter. Canı çok az, hadi. Evet, kazandık. Zaten belliydi arkadaşlar.
Tik gitti. Sprout'un canı çok az. Evet. Şey de gitti. Sprout de gitti. Biliyorsunuz ki benim hesabım arkadaşlar önceden beri var. Ne alakaysa aklıma geldi, söyleyeyim dedim. Evet, bu turda kazandık ve maçı biz kazanmış olduk. Bir tane görevim daha bitti ve Tick'le de bayağı görevim varmış. Knockout'ta da var. Hemen destansı açıyorum. 200 altın çıktı. Yeni şeyleri de açayım, etkinlikleri. Uzun zamandır Brawl Stars oynamıyorum. Çünkü okullarda başladı biliyorsunuz ki dersler çok yoğun bu sıralar. Bu yüzden video da atamıyorum. O yüzden kusura bakmayın. Uzun zamandır video atmıyorum. Hemen açılsın. Bunu da biz kazanırız gibi geliyor ya bana. Nerede bunlar? Heh. Bu ne yapıyor burada? Bir karakter mi var? Varmış. Ya gelsene şuraya. Şimdi uçamabiliyorum. Hayır! Bir tek ben mi kaldım? Bu da var. Yürü. Git tam. Aha. Bu şeye girmiş. Ay gitti. Bir tek ben kaldım. Ben de ne kadar korkak. Aha vallahi Penny de gitti. Aşk kaldı bir tek. Hadi bakalım. Git. Hadi. Evet. Benim çok az kaldı. Gel buraya, gittin zaten. Aa. Evet. Bu arada gerçekten bayağı iyi oynuyormuşum Tick'le de. Kazandık bu turu. Şunu. Ay internet gitme ne olursun bak. Yine amaçları beni öldürmek oldu. Çünkü iki kişiyi birden yaptım ya, öldürdüm ya Tick'le arkadaşlar.
Ultim doldu yine. Aa, canım çok azaldı. Şuraya saklanayım 5 dakika. 2 dakika mı işte. Heh. Piper niye orada saklanıyor? Herhalde sona kalmak istiyor. Ultimi attım. Evet, Squid gitti ve bir tek yok, Ash de varmış. Hayır, gitme sen gitmeleriyle Levriya. Hayır, ben de gitmeyeyim bari. Ultisini attı Larry Larry. Şurada, aha git. Sıkıştılar orada. Hayır. Ya Pam ya. Var ya senin atlayacağın yere. Gittin yani boşuna hiç. Aa, daha Pam varmış. Piper'dı o. Pam değil, değil mi? Hayır. Git hemen. Gitti ve biz kazandık arkadaşlar. Bile bile kendisi öldü zaten, canı azdı. Ve iki tane görevim de bitti. Hemen şurası açılsın. Ne vardı? Oo. İyi, star hediyesi var. Bunu da açalım hemen. Ya bir şey çıkmıyor ki uzun zamandır bana. Bir eş çıktı. Aa, 10 kredi çıktı, yine iyidir. Eş çıktı arkadaşlar. Söylemiştim zaten galiba. Eşim var benim artık. Şu görevimi de tamamlayayım da bari 100 kredi alayım. Nani'yi açıyorum ya. Nani az kredi, 925. Zaten 100 kredi aldığımda bir şey kalmıyor yani. Şuradan da kaç kredi geliyor? 100. Tamam, bitiyor zaten. Tikle oynamaya devam ediyorum çünkü görevim var arkadaşlar. Görevimi bitirmek istiyorum. O 100 krediyi de almak istiyorum. Evet. O bize de şey var. Şunun adını unuttum yine. Şunun. Ateş ediyor ya büyük kocaman. Beri değil. Beri miydi onun? Aman işte o var. Yeneriz ya. Yeneriz, yeneriz. Amin amin. Ay bizim takımdanmış ben de. Saklan saklan. Heh. Ultimi atayım. Karşı takımda da Tik var.
Na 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 na. Barley gitti. Hayır. Hayır. Ya ben gittim. Vallahi gittim gittim. Gittim. Helal sana. Cin. Biz kazanırız ya. Cin iyi oynuyor ya. Tamam. Tik de gitti. Aha. Ay. Beri de gitti. Nani kaldı bir tek. Zaten biz de kazanırız. Bizim Cin iyi oynuyor diye düşünüyorum kazanırız diye. Ultisini doldurmaya çalışıyor sanırsam. Çünkü kendine çekecek onu. Canı az kaldı zaten ya. Bir de gaz bulutları da yaklaşıyor ya. Gider. Kazandık bu turu. Evet. Aa, bir oynasana hadi. Aa, benim ultim doldu. Evet. Ay gidiyordum valla, son dakika kurtuldum. Orada pusuda yatıyorlar şu iki karakter. Aa! Hayır. Aa, nereden ateş ediyorlar ya bunlar? Evet, güzel. Ne yapıyor? Hayır, bir tek Nani mi? Yo. Niye diğerine gitmiyor? Heh. Lan. Onun içine girdi. Nasıl girdi?